Bile AK Parti'ye olan sahiplenmesini artıracak diye düşünüyorum. Seçime de bir şey kalmadı, sandıkta göreceğiz.
Sizin yaşanabilir kent kavramını nasıl tanımladığınızı ve bu açıdan Urfa'yı nasıl değerlendirdiğinizi öğrenmek istiyorum.
Hmm. Yaşam anlamda Şanlıurfa'da yapılacak çok şey var. Kadim bir kent, bir kere o kadim kültürün, e, tarihi değerlerimizin mutlaka korunması lazım. Biz iki bin on birde Şanlıurfa'da göreve başladığımızda on ilçemizin altısında amatör futbolcuların top oynayacağı sentetik saha yoktu arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Çocuklar tarlada, çamurda top oynuyorlardı. İlk yaptığımız iş bunları yapmak oldu. Yani toplumun önünü açacak, yaşanabilir kent gençlik merkezleriyle, kadın kültür merkezleriyle, kültür merkezleriyle, alışveriş merkezleriyle bir kent oluşturmak için çabalıyoruz. Yatırım yapıyoruz, yaptık ve yapıyoruz. Şanlıurfa'da bu konuda da çok önemli yatırımlar yapıldı zaten.
E, gerçekten önemli bir süreçteyiz. E, malumunuz otuz Mart'ta yerel seçimleri e, yapacağız. İnşallah memleketimiz için, ülkemiz için hayırlı olur. Kendisine bu projelerinden dolayı da e, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok stratejik bir kent, çok özel bir kent. Ee, Türkiye için önemli, bütün Orta Doğu için önemli, örnek bir, e, unique dedikleri bir kent. Böyle bir kentte de böyle bir şeye başlamanın bizim için büyük bir şeref olacağını gördük. İnşallah umut ediyorum hep beraber, sizlerle beraber e, bu kenti hak ettiği yerlere taşırız. Dokusunu bozmadan, koruyarak, bu e, çok güzel muhafazakar yapısını koruyarak yeni bir Şanlıurfa, dünya kenti Şanlıurfa oluştururuz ümidinde ve inancındayım. AK Parti iki bin ikiden beri bu ülkeyi nerede aldı, nerelere getirdi? Olağanüstü işler becerdi bu hükümet. Bakın bu dört kalem sayıyorum. Olağanüstü işler becerdi. Demokratikleşme ve insan hakları, hukuk reformları, bölgeler arası kalkınmışlık farklılıklarının giderilmesi, ülkenin tamamının imar edilmesi, altyapı yatırımları, yoldur, havalanıdır, okuldur ee, ve sosyal adaletin sağlanması, yani toplumun gelir grupları arasındaki dengesizliklerin giderilmesi adına işte engelliye ayrı yardım, yaşlıya ayrı yardım, dul kadınlara ayrı yardım, evde bakım ücretleri, dikkat edin, sosyal adaletin sağlanması için olağanüstü işler yaptı. İyi misin ablam? Allah işi. Şuraya aşağı kadınlara söz verdim.
Dua edin, memleket oynuyor. Dua bekliyorum. on iki senede yaptıklarımız ortada. Barışı getirdik. Memleketin çehresi değişti. Bak şu şey yetmiş trilyon lira şurası. Genelde Türk yerine ne koyacağız Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin yerine? Var mı koyacağımız bir şey?
Allah eksikliğini vermesin.
Var mı abi? Soruyorum. Allah. Allah razı olsun. Dua edin inşallah.
Tamam tamam, sağ olasın.
Cenazeye gideceğiz.
Sağ ol abi.
Cenaze var.